Abi benim ürünü gördün mü?
Yeni mi yanlış mı?
Yanlış.
Fark eder mi?
Yok abi yok.
Fark ederse terk eder.
Bana gayret.
Tam bende de o çalıyordu biliyor musun? Hemen sen affet.
Bildim abi bildim. Bu şarkı işinde varım abi ama fark ettin mi onu?
<coughs> Harbi kanka iyi şarkıları direkt ayıklıyorsun ya. Bel fıtığın var, hangi hareketleri önerirsin? Nasıl yani şey anladım. Bel fıtığın hani beli düzeltmek için mi yoksa bele daha az vuracak hareketler babında mı?
Az vuracak kastetmiştir abi. Büyük ihtimalle.
Kanka direkt şey makinalarda yap. Sırtta muhtemelen vuruyordur özellikle beline falan. Sırtta hep makinaları kullanabilirsin. Bir de bence hafif kilo deadlift bence bayağı iyi geliyor. Benim de belimde çok problemler vardı. Atıyorum normal kilon 200 ise deadlift'te daha kanka böyle 50-60'larla deadlift yapmak bence bayağı iyi geliyor sırta. Güzel bir formda. Adamı karım yaptım. Ben var ya parçaladım onu. Ve barbell row bana mı vurmuyor sırtta? Kanka şey yapıyorum ya, ben de hiç yapmıyorum barbell row belim sıkıntı olmasın diye. Chest support dumbbell row yapıyorum. Göğüsü yaslayıp bayağı iyi hissettiriyor bana. Deneyebilirsin. Çok XP mi kaçırdım ya ben? Böyle bir şey nasıl mümkün ya? Oğlum çok mu CS kaçır ben XP'yi kaçırdım ya. Kanka bu wave'i crashlemeyi dönüyor. Manası falan da çok az ha.
Gelirim ona.
Bence denenir.
Geliyorum abi. Ward jump'ım yok.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Kestin mi sen? Asist alayım.
Ha tamam. Çok iyi.
O da olur.
Bro hiç hoş değil ya. Böyle şöyle bir base atsam ne olur ya? Atmayacağız. Çok kötü.
Aa.
Öldük mü?
Reset aldı ya.
Ölmedik. Biraz daha bu canlı oynasam mı ya? Burada bir şey olmaz gibi de.
Ultisi var mı?
Yok.
Ama flash'ı var ya. Belki iki camp alıp gelirim abi.
Yo, flash'ı da sana attı ya. Gelmiş midir?
Gelmemiştir gelmemiştir. Yok o zaman flash'ı.
İlk başta kestik ya.
Aynen keseriz. Ward'u var.
Bana yardım etseniz de burayı pushlasak oluyor mu öyle bir şey? Alistar gelse falan. Sen gelme istiyorsun.
Burada ward'u sanırım. Olur. Ben geleyim ya Cannon Wave. Burada pushlayalım.
Poppy arkasında adamın.
Poppy topside. Burada fight olacak gibi hissediyorum ama. Yok. Adam Drake'i aldı. Flash'ı var. Kaçırdım onu. Ben tanklayacağım.
Ölme. Güzel.
Ya bayağı alacağız buradan. Cannon Wave. TP'si var mı abi?
Vardır. Var var, benim de geldi. Ben yine de vurmak istiyorum ya buna. Böyle bir tane plate alsam.
Sen bilirsin abi.
Yeter.
Ya bizim Smolder.
Aldım.
Ama yani. Dostum benim. O ne yapıyor? Gelirim ona abi. Full trade atsana ya.
Şu an elim yok. Board'u var şeyde.
Geliyorum geliyorum. Flash yok. Ultisi yoktur. Ultisi kesin yoktur. Geliyor mu?
Hı hı.
W'si var mı?
Var. Gelmiştir. Güzel. Peki. Go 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 kanka.
Flash vardır.
Ben de öleceğim. Akshan taşıdı.
Bu akşamlar iyi oynuyor ya. Bu oyunu.
Boş adam da Akshan almıyor ki kanka zaten. Hep OTP'si oynuyor.
Çok güçlü şampiyon değil mi abi ya solo queue'da?
Bence harika. İyi Akshan oynamayı çok isterdim ya.
Evet.
Bot lane fena başladı ya.
Adam tilt oldu.
Harbi kazdım. Ama onu alır mıyım lan? Bunu aldım lan kuleyi.
Ben çok kötü oynuyorum ya.
Ben oraya gelmeyeceğim. Mid'e vuracağım.
Tek lan.
Belki mid kuleyi de alırım biliyor musun? İyi bir move yapmış olabilirim şu an buraya.
Bunlar base atamayacak abi.
Tamam. Ben bunu da aldım sanırım. TF'in de TP'si var. Tapa atarsa.
Akkan denen çar.
Çok akıllıca atılmış bir move'du by the way bu. Çok iyi oldu.
Bu maç sendeyiz ya. Ben çok kötü oynuyorum bu maç.
Olsun. Little Tempo Lee Sin anla ki bro. Öldüm heyecanlanma, Lee Sin öyle zordur diyor Oğuzkan sana.
Ya Oğuzkan bana da lakaptın ya.
Bu ne diyor kanka film ya? Bu Dölkant ne diyor kanka sana?
Bir şey demiyorum ona. Terbiyemi bozmayacağım. Dölkan'da karşı.
<laughs> Oğuz sabah Ragnar geldi kanka. Diyor ki abi Oğuz'un boksör olması e-spor olmasına göre daha yakın. Ben demedim ha, bak Ragnar dedi. Ne diyorsun bu işe? TP'm var ha. Ne diyorsun oraya? Dur bakayım, aynen çok iyi.
Abi atsana arkaya. Ara at at.
Attım. Geldim, burası penta kanka.
Burası direkt seks abi ya.
Ana daha yedik, burası seks max değil kanka.
Değil abi.
Oğlum nereye gittin lan?
Geliyorum.
Bana bir Q. Q. Aa! Helal lan. Başkan burası direkt seks ya. Eko!
Ulti var mı?
Var. Bu kadar kanka, bu kadar.
Helal abi helal.
Oğlum overfed'im koyayım.
Abi taşıman lazım bu maçı. Vallahi sendeyiz.
Oğlum overfed as fuck'ım şu an, öyle söyleyeyim sana. Ferrari bu maç benim. İnşallah. Dölkan'da Fiora. Dodo'ya Special Jax.
Senin side push'u beklememiz lazım abi. Sana geliyor olabilirler. Ama görürsün büyük ihtimalle.
Adamların hepsi botta gözüktü sanki kanka daha demin.
Evet. Nidalee bot side. Bir top'a gittiler de.
Ben akşamla şeyi üst üste koyarım ama.
Bu
K'Sante'yi.
elemanı dive'layalım diyorum ya.
Aa ne yapıyor lan onlar? Onlar ne yapıyor?
Evet.
Bot lane gelecek aslında. Bot lane'i mi dive'lasak burada?
Bottan gelmez abi ya oraya bence.
Kim gelecek buraya? Kesin bot.
Alacaklar.
Aa, bunu salacaklar. Aa TP diye bir.
TP attı.
Ben bu salağı ignorelayıp alırım ki burayı. Tamam. Ananı çok kötü.
Çok kötü.
Herkes geliyor abi oraya.
Bizim TF'in ölüşü görsen var ya koparsın. Alistar Allah'a emanet ol ayı. Koydum ineği seni.
Oynarız buraya. Oynarız bu arada. Sana Rift bırakacağım abi fight'ta.
Kovalarsa.
Rift için fight'ı...
Tamam. Bence oynamayalım ya Dodo.
Abi ben attım Rift'i. Ya burada fight olacak yani.
Tamam şunu alayım.
Yapacak bir şey yok.
Gerek var mı kanka mesela?
Yok abi ya, ben tek başıma oynarım burada.
Tilt mi oldun Dodo oynamadım diye?
Yo yo yo, olmadı.
<laughs> Öyle bir sessizlik oldu ki tilt olduğun gibi sandım kanka.
<laughs>
<laughs> Fena bir sessizlik oldu yani. Abi Dodo yayında miki kapatıp sana sövüyor. Doğru mu Dodo? Harbi sövüyor herhalde şu an konuşmadığına göre.
Bir dakika abi, mic kapalıydı.
<laughs>
<laughs>
Shojin mi lazım buraya? Nine burada. Niye Shojin lazım mesela kanka? Nedenini verebilir misin? Burası Zhonya artı Frozen Heart. Koşuyorum. Wave'i bıraktım, yürüyorum kanka.
Gel abi. Şeyler yaparız belki. 4v5 olacak.
Göstere göstere geliyorum kendime.
Poppy denen şampiyon varken benim oynamam zor biraz.
Benimki de benim için de öyle. Kollarda Teto. Bota geçsem mi diyeceğim de Atakan mı geliyormuş. Tamam bir bırak bekleyin o zaman, ben bir pushlayayım şurayı.
Tamam. Sen pushla abi. Kestik K'Sante'yi büyük ihtimalle.
O adam ölüyor mu ki ya?
Ölür ölür. Ne?
EP bakıyorum. Orada takılın kanka. İnhibitör kulesine yaslayacağım.
Bak şu TP'yi gördün mü abi?
Gördüm. Basacağım adam görürsem.
Adamlar mid'e vurursa istiyorum belki.
Tamam tamam kanka.
Sadece kule vurursa söyleyeceğim ben.
Bırakın vursunlar istiyorsunuz da tamam.
Abi bir şeyler oluyor abi. Gerekebilir.
Ben yürüyorum. TP atmayacağım.
Çocuğu blok attı ya.
Alistar dayan lan Alistar.
Oğuzkan Lee'sini.
Gel önüme geç de tankla biraz amına koyayım.
TF'e bak abi.
Hadi be.
Flash yok. Zhonya'sı var. Zhonya'sı var. Abi çok goat oynadın da. Ben çok kötüyüm ya. Dur. Mental reset lazım.
Şuraya var ya base TP'yim ya.
Abi oradan sonra base TP atsana. TFS al oraya.
Çara baksana kankamın. O da base atıyor. Bir itemli K'Sante'nin yaptığı hareketlere bak. Kanka şuraya TP force ya. En azından bence Drake oynuyor.
Evet.
Ben hatta şimdi attım ya.
Jinx'in
Ne yapıyor oğlum o Dodo?
flash'ı yok abi. O sende.
Alistar'ı s**tiler. Kanka geliyorum. Bak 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 bana, bak bana, bak bana.
Ay iyi.
Aksana, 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 Aksana.
Jinx'i kestim ben.
Akshan'ı öldürdük kanka.
Jinx 1 HP.
Akshan'ı öldürdük.
Jinx 1 HP abi. Flash yok.
Tamam, Jinx öldü.
Jinx söyle. Atakan direkt bir şeyler alalım burada.
Tamam. K'Sante TP'si olacak da. Burası nedense bok kokuyor ya.
Şey yok ya.
Bunu getirmeyelim buraya kanka.
Bunu çekelim abi bir.
Ya şöyle TP'ye mi?
K'Sante TP dönelim abi TP'ye. Ben tanklayacağım trap'i.
Benim Zhonya'm var.
Ultisi yok abi.
Yok yok.
Kesemez yani bence. Abi, kimse gelmiyor bize abi.
E'm var, E'm var, E'm var. Ya abi TF hala mavi kartı Atakan'a fırlatıyor kanka ya. Hala mavi kartı Atakan'a atıyor o çocuğu ya. TF fena oynamıyor çocuk da. Oynayın lan oyunu TF!
Ne?
<laughs> Aa, TF'e sövüyorken bir anda yutkunamayış. Drakegon da gitti ha.
TF ölmesi kontestlerdik sanki de.
Benim bu çar bu oyunu taşıyacak ya. Rahat ol.
Arkası vardır onun. %100 gelir.
Ben ölmüş olabilirim. Ölmedim.
Poppy geliyor. Abi sen büyük ihtimal ölüsün. Bak oğlum ulti.
Fake flash'a Panky.
Hadi. Bayağı iyi oldu.
Kaçtım ha ben oradan. Biliyor musun?
Eline sağlık abi. Direkt bayağı iyiydi.
Ben sizi ettim ya. Ya da yok ya. Base TP'ye bir hazırlanayım.
Hayır ya.
Hadi lan. Oğlum 10 saniye TP'm ha.
Aha. Bu çocuk.
3 saniye. 2. Geliyorum lan. Dodo geliyorum oğlum. Dodo geldim lan.
Hadi. Hadi abi. Bakıyorum ona.
Tamam ben buna yapışırım da.
Yok yok. Dur. Jinx geldi. Flash'ı yok, bariyeri yok Jinx'in. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Helal.
Yeter mi?
Düşürden dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Neye dikkat edeyim ya? Hiçbir şey olmaz rahat ol.
Q, Q, spear.
Bana yardım var mı guys?
Geliyorum, geliyorum.
Hadi be. Akşan arkada lan. Akşan'ın canı bir. Okey, herkes öldü. Herkesi öldürttük herhalde. Keşke yapmasaydık. Panky.
Hadi değiştir bir smite'a. Bir şeyler yap.
Yok mu kanka şuradan smite yok mu? Oğlum flash'ın falan var ha.
Yok yok, şey yok.
Ha sit şey mi?
Tek yok abi.
Alistar gir sikerler hesabı. Gelsen de topla tankla.
Harbi bir
Aha flash flash attı lan herif.
şey yapın ya.
Oğlum geliyorum lan, devamını oynadık ha.
Oynarız. Ama var mı devamı?
Devamı yok gibi. Geldim oğlum biraz.
Benim ekranda yok.
Biraz adamlara şey ver be, TF bakayım ha. Adama şey vermeyelim de. Yavaş yavaş oğlum. Oğlum harikasın be oğlum, harikasın koyayım.
Hadi. Smolder bir şey yap. Akşam geliyor abi bu arada. Oo. Evet.
Hadi lan.
Sol da gitti. Evet.
Yes verdim.
Ay attık.
Çok iyi olacak zannettim, orası da hiç güzel olmadı. Yan çok iyiymiş gibi gözüktü orası, biliyor musun?
Evet abi ya. Bana da öyle <laughs> gözüktü.
Kingo sen de kısa. Abi kısa bir şey yok ki abi. Karşı bizim çarlara baksana. TF Smolder vurmaz yani. Ben oynayayım K'Sante'yi, karşıda böyle baba mage'ler, Syndra'lar. Karşıda ana AD carry'ler. Lilia'lar falan. TP mi attım ya? Kanka ben atıyorum ya. Sabaha kadar denedik, biraz daha deneyelim.
Aa, tamam oynayalım abi.
O salağın zonyası yoktu da.
Bunlar
Kanka Jinx'e girdim a**ayım. Aha attık içeri salağa. Papi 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 papi.
fight oynayalım, fight oynayalım.
Akşamdayım. Akşamını yiyorum kanka. Akşamı yiyorum. Onlar da beni yiyor. Drake'i alsana bro.
Verme.
Drake'i al.
Alacağım abi, alacağım bir saniye. Bir odaklanayım.
Odaklan, helal oğlum.
Buranın devamı.
Abi o Nidalee.
Girerim lan.
O ne öyle?
Oo.
Smolder hadi be oğlum.
Hadi.
Çar bir şey yaramıyor mu kanka senin çar ya?
Smolder bir.
Karşıya öyle be be diye götümüzü patlatır bizim takımda ya bir vuruyor.
Oo, burada öldüler, oyun bitti abi. Bu bir. O ne yapıyor?
Kanka inter ya. TF ulti, TF ulti. Hadi lan o ölsün be. Ananı s**eyim oğlum, kim o adam? Smolder hadi kanka işe yara.
1000. 1000 gold.
Nice.
Bitirebilirler mi?
Yani base atmanız lazım.
Jinx reseti var. Girmene gerek yok abi bence. Tamam.
Ulaşım var. Güzel.
Abi çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Aptalın oğlu Poppy.
Onun oğlu kanka.
Nidalee is target.
Koy lan bir yandan o WQ yapayım.
Smolder yok, Smolder yok abi. Slow, slow, slow.
Tamam makaradayız ya.
Çok slow.
Ama onlar da Alistar ultiyi mi kaybedecek? Tamam. Bunu abartıyor abartıyor.
O trolledi. Fena trolledi.
Böyle bir şey yok kanka.
Vermeyin ulti. Nidalee, Nidalee, Nidalee. Flash yok, flash yok, flash yok. At lan.
Koş lan. Lan mavi kart mı attı?
Yo.
Aha. Biter lan, biter, bitmez mi?
Mid wave var. Mid wave var. Biter biter. Koruruz wave'i biter. TF'in flash'ı var hala. Flash on Akshan or Jinx. Poppy ultisi var mı abi, biliyor musun?
Var var var, atma da.
Poppy ultisi varsa. Ki. Hadi oğlum at bir flash.
Tamam güzel, yok artık.
Alamadı wave'i, beni attı bu arada. Aptal. Sonraki wave'de oynarız bu arada.
TF yapman lazım.
Bayağı vaktimiz var.
TF hadi artık.
Yo, bu wave, bu wave abi. Bu wave bakalım. Bak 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 bak. Go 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 go. Go a**ayım go.
Alsana 10 W'sünü.
Nasıl alayım abi?
Bu.
Aldım. Alamadım.
Çok iyi. Ha Jinx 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 Jinx. Flash yok Jinx'in.
Flash attı. Kule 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 abi.
Akşam mıyız?
O da olur.
Yok.
Vuran kimse yok. Tamam yeter yeter yeter.
Çıkalım.
Oyun biter. Oyun biter bu arada. Oo. TP denesene abi. Base attırmazlar sana. Adamlar da doğdu. TP at abi, TP at, TP at, TP at.
Öldüm mü? Hadi hadi yuvarlan artık. Koydumun TP'si. <laughs> Bir an yuvarlanmayacağım sandım ya.
<laughs> Aa, adamlar soul aldı ama.
Yapacak bir şey yok ya. Bak.
Ya biterdi ya bu arada. TF oynamadı abi.
Korktu ya korkak piç. Yalnız soğullan kanka o K'Sante falan bir daha ölmez, haberin olsun.
İlk önce Nash'e gidiyorlar.
Yo bence biri şeyi alıyor. Aynen.
Yok. Nash'i contestler miyiz? Zor gibi ya. Ward. Ward. Çalacağım he. Bunu çalarım ben.
Çalsana. Harbi çaldın sen onu. Aha! Helal lan sana. Ölmeyin ama bir ölüm lazım bize.
Ha, çıktım bir de.
Çıktın mı? Kanka çıksanıza.
Blokla.
W çık kanka. Bir ölüm ya, fazla ölüm vermeyin.
Flash'ı var. Flash'ı var.
Bitti ki oyun. Ananı s**eyim. Belki bitmez lan.
Bitmez bitmez.
Wave'leri pushladım ben.
Tutarız ya. Wave'ler çok deep abi. Hafif. Ne diyorsun abi? Slow chase.
Minik minik mi?
Evet. O klas mı? O.
Poppy'nin flash'ı yok. Ben böyle makara yapıyorum kanka.
Slow slow abi, slow.
O Smolder'ın yediği Q'ya kanka, özürlü orospu.
Tam yamuldu. Yani deli flash'ı.
Çok sıkıntı kanka.
Mid'e bakıyorlar.
Ben de bakıyorum.
Jinx'in flash'ı yok abi. Girerim ben buraya. Oh, ne yaptım? Oyunu siktim abi.
Tanklayacağım senin için.
Blok. Tamam, okeyim okeyim okeyim.
Alistar öldü kanka.
Deep girme.
Aha. Jinx patladı.
Jinx ölü. 10 saniye ulti flash'ım var abi. Bir base'e mi gitseniz ya TF'le? Maç bizde abi ya.
Benim de flash'ım geldi.
Smolder flash'ı da gelecek.
Bottan bir wave daha mı gittik ya?
Riskli bence. Akshan Nidalee gelir.
Yok yok, geliyor.
O top'ta play oluyor. Top'a bir baksana abi.
Ben bakarım. Bakıyorum.
İyi play. Tipi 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 tipi.
Yeme onu TF.
Yavaş oyna.
Ha siktir. Adama ulti vermeyelim aga. Güzel.
Mid. Abi benim flash'la bir şeyler yapmam lazım. Jinx'in flash'ı yok hala 2 dakika.
Kanka benim de flash'ım var. Alistar'da da var. Abi o fight bu fight ha.
Abi Nidalee ya da Jinx.
Go ya midden.
Abi benim flank'i görüyor musun?
Pozisyon çok iyi, evet çok iyi. Aha Nidalee'ye bak lan, Nidalee'ye bak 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 bak. Zhonya bile alsak iyi olur.
Yok yok. Kötü ya.
Bakılırdı be sanki. Adamlar seni bilmiyordu sonuçta. Oh siktir. Ben vuracağım ya buna. Çok iyi kick lan, çok iyi kick oğlum. Bravo.
Devamı yok gibi ya ama. Devamı yok abi ya. Boş kill.
Hiç aynen harbi. Ya biraz daha oynayamaz mıyız burada TF flash'ıyla falan?
Buradan bir trap. Trap yapalım abi. Trap. Müzik dalı olan.
Bir anda flashladın mı ya heriflere?
De ne istiyorsan.
Yok abi buradan.
Ama wave'imiz yok.
Buradan bize ek bir şey çıkmaz.
Hem çıkalım ya.
Red falan var herhalde.
Buralarda vision.
Olur mu baksan?
Burası base ya abi bence. Diğer yiyeceğiz ha.
Biraz daha mı dursak ya?
İstiyorsan at koy flash abi. Sana kalmış tamamen. 4 ve 5 olacak yani.
Yok kanka ya.
Ya bitti ya. Reset Elder falan mı?
Ay şurada mı baksak ya? Şurada bir bakalım mı ya?
Hadi.
Nidalee gelecek ha buraya.
Şöyle bakalım.
Mid'den gidiyorlar.
Bence reset artı şeye bakmamız lazım ya.
Kanka,
Elder falan filan.
buradaki fight çok kötü şimdi. Oh, Smolder.
Smolder'ın harekete baksana, öldü öldü. Bırak kanka onu, bırak kanka bırak. Bırak oyunu tutmaya çalışalım.
Aptalın oğlu.
Kanka TF o hareket ne, sen şaka mısın? Gördün mü TF'in yaptığını?
Mid'e gördüm abi ya. Aa, bitti gibi.
Harbi senin oynadığın oyunu s**eyim ben amına koyayım. Wave'e bir yılan yap.
Yani bunu çalamazsam adamlar bitirecek her türlü. Yetişemedim bile.
Wave'e yılan mı? Wave'i alsam ne oluyor ya?
Dene.
Yok kanka alamadım. Bitti. GG.
GG.
Her türlü bitecekti zaten ya.
Bana yazar ya.
Sana değil de.
Bana yazar abi bu maç.
Smolder çocuğusuna yazar ya. Oğlum wave falan gitti gibi ha.
Wave gelecek ya yine.
9x K'Sante BG.
Böyle bitirilmez abi ama yani. Bir maç daha en az.
Bir maç daha diyorsun ha?
Evet, böyle bitiremeyiz. Yakışmaz. Bu doğaya yakışmaz.
E hadi gel kanka. Go amına koyayım. Yerler hesabı.